Merhaba, ben Erçin Güler Işık, Hatay İskenderun'dan. Hayaliyle Yaşama isimli romanımdan kısa bir paragraf okumak istiyorum. Dinlerseniz çok sevinirim. Bölümün adı Sırdaş. Küçük bir paragraf okuyacağım ama kaçmanıza gerek yok. <laughs> Sakin olun. Evet, sakin olun. Öylece bekleyin. Tamam, başlıyorum. Hastalandı geçen gün, kötüleşti, fenalaştı ateş adam. Geçmiş olsun dedim. Bütün ağrılarını ben çekmek istedim. Defter, canı yanmasın, acı çekmesin istedim. Kaçıncı seviyesi bu sevmenin? Ben bu aşk denen illetin sanırım doruklarındayım. O an, o acı çekerken bütün iç organlarımda korkunç yangınlar yandı. Yandım, öldüm, bittim sandım. Geçmiş olsun dedim defter. Duydu beni. Başını zahmet edip kaldırmadı. Sesime ses vermedi. Ama duydu beni. Eminim. Belki sokakta başıboş bir köpek havlasaydı merak edip başını çevirip bakardı. Belki bir minik kedi miyavlasa gülümser cevap verirdi. Bana vermedi. Bana duvar oldu. Hatta çim seddi.